أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin hayri halqi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Suretü Sebe birinci ayeti celilenin tefsirinden devam ediyoruz. Elhamdülillahillezî lehu mâ fissemâvâti mâ fil lehu mâ fissemâvâti. Onca yani hasır için semavat arda olan her şey onundur. Kimsenin değildir. Ey senaul kamil elhamdu. Senaul kamil, kamil övgü ala ciheti tazim ve tebcil. Tazim saygı ve tazim yolu üzerine mesela tam övgü, en mesela övgülerin en mesela kamili e, e, lillah, Allah'ındır, Allah'a aittir. Ondan sonra Allah'a söyle layıktır. Bütün övgüler, en kamil övgüler, tazimler, tebciller, ellezî o Allah ki lehu, onundur. Onun malı kullu ma fil kevn. Kainatta olan her şey onun malıdır. Halkan ve mulken ve tasarrufen, yaratılan şeyler, yarat, yaratma bakımından her şey onun. Yani her şey onun yarattığı. Mülk, söyle mülkiyet bakımından, yani her şey onun malıdır, mülküdür, tasarruf bakımından. El cemi'u mülkuhu abidu, her şey onun mülküdür, onun köle, köleleridir, kullarıdır. Ve tahta kahri ve tasarrufi, her şey onun kahri, onun galebeti, onun gücü, onun tasarrufu altındadır. Felehul hamdu fid dünya li kemali kudreti. Dünyada bütün hamdlere layık olan odur. Son derece kudreti, kamil kudretinden dolayı. Ve fil ahire, ahirette hamd, yine övgü onadır. Livasi rahmeti, geniş rahmetinden dolayı. Ve lehul hamdu fil ahire. Lehul hamdu bi ecme, bütün hamdler, bütün övgüler. La yestahiku ahadun sivahu. Hiç kimse Allah'tan başka kimse o övgülere layık değildir. لِأَنَّهُ الْمُنْعِمُ الْمُتَفَضِّلُ عَلَى أَهْلِ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ. İn'am eden, ihsan eden, fadıl eden, kerem eden, dünya ve ahirette in'am ve ihsan onundur. Onun için bütün övgülere, en üstün övgülere o layıktır. وَهُوَ الْحَكِيمُ الْخَبِيرُ. Hakimu fi sun'ihi. Yaptığı bütün işlerde hikmetle yapmıştır. Yani öyle rastgele, ondan sonra başıboş, e, Abes bir şey yaratmamıştır. El habiru bi halkihi. Mahlukatlarından haberdardır. Ha, mahluklarını çok iyi bilir. Fela i'tirada aleyhi fi fi'lin min ef'alihi. Onun yaptığı hiçbir işin işte itiraz yoktur. Ha, ona karşı gelme yoktur. Ona karşı kafa tutma yoktur. Evet. Direme yoktur. Ya'lemu, Allah bilir. Ya'lemu ma yelicu fil ard. Yere dahil olan ve ma yahrucu min, yerden çıkan her şeyi bilir. Tefsilun, bu tefsildir, yani açıklamadır, detaylandırmadır. Li ba'di malumati celle ve ala. Allah azze ve celle'nin bazı malumatlarını e, yani ayrıntılıyor, yani ha, e, açıklıyor. Ey ya'lemu, Allah bilir ma yedhulu fi cevfil ard. Yerin içine dahil olan, yerin içine giren şey nedir? Minel matari, yağmur olsun, vel kunuzi, hazineler, defineler olsun, vel emvati, ölüler. Yerin içine ne giriyorsa Allah hepsini bilir. Ve ma yahrucu minel ard, yerden çıkan ne varsa Allah azze ve celle bilir. Mine zuru'i, ziraatlar, ekinler, ve nebatati, mesela nebatlar, bitkiler, ve mail uyuni vel abari, çeşme, pınar suları, kuyu suları, yerden çıkan her şeyi ha, yani detayına kadar bilir. Ve ma yanzilu mines sema, semadan ne iniyorsa onu biliyor. Ve ma ya'rucu fiha, ha, semaya yükselen, ha, ya'rucu fiha. Ma yanzilu mines sema, semadan inen minel matari vel melaiketi vel rahmeti ve ma yas'adu ileyha, semaya yükselen minel a'mali salihat ve davati zakiyat, salih ameller, o söyle he, zaki davetler, yani o halis olan davetler, he, Allah için olan davetler. Ve huve'r-rahimul gafur, er-rahimu bi'ibadihi, kullarına çok acıyandır. El-gafur an zunubi taibin, tevbe edenlerin günahlarını çok esirgeyen, çok bağışlayan. Haysu la yuacilun bil ukubeti, ya onlara hemen ukubeti e, acele etmiyor, günahkarlara hemen azap etmiyor, onlara süre veriyor, onlara fırsat veriyor, imkan veriyor tevbe etmeleri için. Sümme haka Teala, Allah Teala anlatmış mekaleten münkirine ba'si vel kıyame. Ba'si dirilmeyi, öldükten sonra dirilmeyi ve kıyameti inkar edenlerin sözünü Allah hikayet etmiş, nakletmiş. Ve kâle subhanahu ve kâlellezîne keferu, kafirler demişler, la te'tîne sa'atu, bize kıyamet gelmez. Ve kâlel müşrikûne min kavmik, senin kavminden müşrik olanlar, la kıyamete ebeda, kıyamet yok yok. Ve la ba'se Öldükten sonra dirilme yok. Ve la nüşure. Ne söyle e, kabirden kalkıp mahşer yerine gitme yok. Neşir odur yani kabirden kalkma. Kâlel Beydavi ve huve inkârun meci'ha. Bu, on, bu onların sözü inkardır. Kıyametin gelmesini inkar ediyorlar. Ev istibtaun veyahut onu geci, gec, geciksiyorlar, geciksiyorlar yani. He? İstibta yani onu he, ya bu nerede kaldı? Niye gelmedi? İstihza'en bil vadi biha. İstibta ediyorlar. Ha, yani he?
Bekletiyorlar mı? Bekletmek yazıyor.
Ağır sayıyorlar.
He?
Ağır saymak.
Ağır yani, yani geç sayıyor. Yani bunu niye bu, gel, bu kadar geç geliyor? Ya onun geldiğini ne söyle geciksemek, geciksemek. Ya bir insanı bekliyorsun gelmiyor, gelmiyor. Ya bu nerede kaldı işte öyle ha. Ha. Ya sizin dediğiniz bu mesela kıyamet nerede kaldı? Hani maksat bunu dalga geçerek söylüyorlar ha. Ha. Yani inanmıyorlar, dalga geçiyorlar. İstihzan bil vadi bi. Vadi ne dalga geçiyor, geçerek. Ha. Kul bela. Onlar dediler la te'tin bela, bak redde nefi. Gelecek, gelecek. Ve Rabbi, ha, Rabbime kasem ederim ki la te'tiyenne. Bu bir gün size gelecek. Kul lehum ya Muhammed. Bak. Yani Allah Azze ve Celle Habibine emrediyor, yemin iç. Allah. Nasıl bir yani tablo, nasıl bir ortam. Yani ey Habibim sen ona, yani normalde her şey için yemin içilmez değil mi? Habibine yemin içirtiyor. Yemin iç ki kesinlikle kıyamet gelecek. Hiç şüphe yok. Kul lehum ya Muhammed. Ha. Aksim billahil azim. Aksim billahil azim. Ve ve yekul lehum uksimu billahi. Pardon. Kul lehum uksimu billahil azim. Onlara de ki ben o büyük Allah'a yemin ederim ki lete'tiyennekum saatu. Kıyamet size gelecek. Fe inna kıyamet vakiatun olacak. Gelecek la muhalete. Hiç şüphe yok. Kâle İbn Kesir. Hadi bu ayet-i celle ihdel ayati selas. Üç ayetlerden birisi elleti o ayetler ki emerallahu rasulehu Allah Resulüne emretmiş en yuksime bi rabbil azim. Ha, büyük Rabbine yemin içsin ala vuku'a kıyametin gelmesi üzerine. Allah emretmiş Resulüne ha, yemin içsin ki kıyamet gelecek. Üç ayet var. Bu onlardan bir tanesidir. Ve saniyet ikinci ayet fi Yunus, Yunus suresinde. Kul i ve Rabbi i i evet evet evet. Ve Rabbi Rabbime yemin içerim ki innehu o bas yani öldükten sonra dirilme hakkın olacaktır kesin. Ha, Suret Yunus elli üçüncü ayet. Ve salise üçüncü ayet fi Tegabun. Tegabun suresi yedinci ayet. Kul bela ve Rabbi letub'asunne. Za'amellezine keferu en le yub'asu. O kafirler dedi gönder yani diriltilmeyecekler. Kul bela ve Rabbi Rabbime yemin olsun ki sen onlara yemin iç yani. Letub'asunne Diriltileceksiniz. Alimil gaybi. O Rabbim ki gaybi, gayb olan her şey, gayb mastar mana ismi faal, gayb olan her şeyi bilir. La ya'zubu, ha, gayb olmaz anhu, Allah'ın gözünden miskalu zerre, ha, bir zerre ağırlığınca, bir zerre miktarı fi semavati ve la fil ard. Zerre nedir? Zerre kadar bir şey Allah'ın gözünden kaybolmaz. Ey huve celle ve ala el alimu bima hafiye anil absar ve gâbe anil anzar. Gayb, alimul gayb. Allah biliyor bima o şey ki hafiye anil absar. Gözlerden gizli olanı ve gâbe anil anzar. Ha, nazarlardan kaybolan, mesela gayb olan şeyleri la yagibu anhu. Allah'tan kayb, gayb olmaz. Miktar vezni zerre. Bir zerrenin mesela ağırlığınca olan bir şey, zerre vezninde olan zerre, zerre ve zerre vezninde olan hiçbir şey Allah'ın ilminden gayb değil. Fil alemil ulvi ev süfli. Ha, semavat alemi ulvi. Süfli mesela ard. Ve la asgaru min zalik. Allah, miskal zerreden daha küçük olan bir şey de, zerreden daha küçük olan bir şey de Allah'ın ilminden gayb olmuyor. Ve la ekber. Daha büyük. İlla asgaru min zerre ve la ekber min. Zerreden daha küçük olan. Zerre güneş doğduğundaki o mesela küçücük tozlar içeride. Bazıları diyor zerre küçücük karınca, karıncanın en küçüğü. Yani ikisi de var olabilir. Yani zerre ve zerreden daha küçük ve zerreden daha büyük ne varsa hepsini bilir ve Allah'ın ilminden gayb olmaz. Ha. La asgar min zerre ve la ekber illa fi kitab mubin. Hepsi Allah'ın yanında kayıtlıdır. Ha. Hepsi Allah'ın yanında la ey illa ve ya'lemullahu teala, Allah bilir ve huve fil levhil mahfuzda da kayıt etmiştir. Yani bütün kainatın söyle e, hafızası, kainatın hafızası olan levh-i mahfuzdur. Hafızasıdır. Yani e, ona ne diyorlar? Bellek, bellek. Levh-i mahfuz kainatın belleğidir yani. Ne varsa hepsi orada mevcut yani o e, bellek, bellek.
Hard disk.
Hı?
Hard disk.
O hard disk, o, o hard disk onun yanında e, <laughs> halt etmiş yani. Hard disk halt etmiş. Vel garadu enne Allah Teala la tahfa aleyhi zerretun fil kevn. Allah'ın üzerine gizli değil. Kainatta hiçbir zerre. Fe keyfe yahfa aleyhil beşer.
Bir zerre gizli değilse beşer ve beşerin ahvalleri, yani beşerin bedeni, yani bunlar diyorum, bu kafaların bu takılmış, yani çürüdükten sonra nasıl tekrar o beden ne Allah-u Teala meydana getirir? Yani bunda ne var ki Allah'ın ilminin karşısında ne ki yani? Allah detaylarına kadar her şeyi biliyor. Bunun nasıl gözü, kaşı, burnu, yani her şeyi zaten Allah'ın yanında bu. Şimdi bir şeye tabiri caizse yani bila temsil, yani bilgisayara bir söyle bir nuska kitap yükleniyor ya, yükleme yapılıyor. Ondan sonra artık ha, isterse binlerce kitap ya, onun önüne çıkar değil mi? Bir, bir asıl var ya, oradan ha, yüklenmiş, yüklenmiş. Orada, orada yüklenmiş. Ha, onun şeyi orada yüklenmiş. Aslı orada yüklenmiş. Ha, yani ondan sonrası yani çok kolay bir şekilde Allah-u Teala, yani insanlar bir defa levh-i mahfuzda Allah-u Teala hepsini kaydetmiş, yüklemiş. Yani mesela varlığını, detayına kadar bütün bilgiler. Ha, o artık e, kaybolmaz yani. Ölse çürüse de o bilgisi Allah'ın yanında mahfuzdur. O o şekilde tekrar diriltecek yani. Bundan daha kolay ne var ki? Vel garadu ennallahu Teala la tahfa aleyhi zerretun fil kevn. Hiç kainatta hiçbir zerre ona gizli değil. Fekeyfe yaf'alil beşer ve ahvalum. Fel izam, ha, kemikler ve in telaşet, la şey olsa, la şey.
Evet.
Yani yok olsa, ha?
Evet.
Ve teferrakat ayrılsa, darmadağın ve temezzakat paramparça olsa bile feve Teala Allah-u Teala alimun, Allah biliyor eyne zerre. O kemik nereye gitti? Ve teferrak nereye dağıldı? Sümme yu'idu, onları tekrar nasıl iade edecek, yani eski haline çevirecek yevmel kıyamet. Bunu liyeziyellezine amenu amilussalihat. Ey esbete zalike fil kitab mubin. Bütün bu her şeyi kitapta yazmış, sabit etmiş. Evet. Ameller, nasıl bütün yapılan şeyler hepsini yazmış, kaydetmiş. Likey yusibel müminin. Müminlere sevap vermek için. Ellezine ahsenu. Yani onların sevabı, yaptıkları ameller Allah'ın yanında onlar da kaydediliyor. Boşa gitmiyor. Yani miskal zerre Allah'ın yanında kaybolmuyor. Likey yusibel mu'minine ellezine ahsenu fid-dari dünya bi ahsenil ceza. Allah-u Teala müminlere e, sevap vermek, onlara mükafat ellezine ahsenu fid-dari dünya. Dünya evinde ihsan, iyi amel yapmış olan müminlere en güzel cezayı vermek için. Ulaike o müminler, o, o müminler. Bak ulaike yani ismi işaret baid, yani o yüksek vasıflı müminler. Yani Allah onlara nasıl bir kıymet veriyor. Ha, Zat vasfı, o zatlar ki o vasıflarla vasfına. Amenu amilus salihat. Bak yani ismi işaret hem zat hem sıfate. Yani o o zatlar o vasıfların sahibi oldukları için lehum mağfiretun ve rizkun kerim. Ha, onlara mağfiret vardır. Bol mağfiret. Rızkun kerim cennet. Rızkun kerim cennet. Ecrun kerim, rızkun kerim. Ey lehum mağfiretun zunubim. Günahlarını Allah Teala yani ha, o eksilerini tamamen kapatır. Ve rızkun hasenun kerimun fidarin naim. Artılar, artılar, artı üstüne artılar verir. Darin naim. O keyif ve safa evinde. Vellezine sa'u fi ayatina muacizin. Ve emmellezine bedelu. O kimseler ki he, yani cühdehum bezelu he, sarf etmişler cühdehum güçlerini, çabalarını, he, bütün çabalarını sarf etmişler ve ceddu çalışmışlar li iptal Kur'an.
Çabalarını.
Bak, Kur'an'ı iptal etmek için bütün çabalarını harcamışlar. Bezelu harcamış cühdehum çabalarını ve ceddu çalışmışlar li iptal Kur'an'ı iptal etmek için. Mugalibine li Resulina, goya Resulümüze galebet e, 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 alt etmeye çalışıyorlar.
Alt etmeye çalışıyor. Alt etmeye.
Evet, aferin. Yani Resulümüze galebet etmeye çalışıyorlar, alt etmeye çalışıyorlar. Yazunnune, onlar zannediyor ennehum onlar he, yu'cizunehu, onu aciz bırakacaklar. Neyle? Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aciz edecekler. Neyle? Bima yusirune, o kopardıkları he, min şubuhatin. Bazı şüpheler havle risaleti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in risaleti etrafında vel Kur'an, Risalet ve Kur'an'ın etrafında o kopardıkları bazı şüphelerle onu aciz edeceklerini zannediyorlar. Ulaika, onlar var ya, onlar, onlar o o o söyle işte önceki ulaike o yüksek mertebe. Ulaike burada da o alçaklar, en düşük alçaklar, en söyle aşağılık insanlar, lehum onlara var azabun, aşağılık yaratıklar, onlara azabun, azab min riczin, min riczin elim, ric, azab normal azab amdır, ric en kötü azap, en söyle elim incitici, en kötü azap, en şiddet azap. Haulâ'l mücrimun lehum azabun min esve'il azab. En kötü azap var, şedidül ilam, çok incitici, çok incitici. Kâle Katade er-ricu sul azab. Normal azap değil. Allah bizi muhafaza etsin. Yani gördünüz ya, yani nasıl? Yani bir Allah Teala bir salladı, yani onun bir şey değil. Bu daha azap değil.
Daha esas azap daha kıyamette olur. Nauzubillah. Yani daha daha nerede? Daha nerede? Ve yerellezine utul ilme, yara biliyor. Ellezine utul ilme, o kimse ki ehli ilimdir. Allah onlara ilim vermiş. Ha, o ilmin gözlükleriyle baktığı zaman, ilmin kurallarıyla, ilmin ölçüsüyle Kur'an'a Kur'an'a baktıklarında yerellezine utul ellezî unzile ileyke min rabbike yara fiil ellezine utul ilme faal. Neyi biliyorlar? Ellezî unzile ileyke min rabbike birinci mef'uldür. Vel hak ikinci. Huvel hakka bak. Ve damir fasıldır. El hakka ikinci mef'uldür. Ha. Yara biliyor. Ellezine utul ilm. Onlara ilim verilen kimseler biliyorlar. Neyi? Ellezî unzile ileyke min rabbike. Rab'dan, Rabbinden sana nazil olan birinci mef'ul. Onlar onun neyi biliyorlar? Huvel hakka, hak olduğunu biliyorlar. Ve ya'lemu ulul ilmi min ashabin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Ulul ilm Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in etrafındaki ashabdan olsun. Ve men ca'a ba'de minel ulemâ'il amilin. Ya bu ümmetin alimleri, bilim adamları biliyorlar. Neyi? Ellezî unzile ileyke min rabbik, Rabbinden sana inen o Kur'an'ın huvel hak olduğunu biliyorlar. Ya'lemûne enne hâzel Kur'an ellezî unzile aleyke ya Muhammed huvel hak. Biliyor ki haktır. Biliyorlar ellezî lâ ya'til batıl. Hiç batıl ona gelmeyecek. Yani onu hiçbir şey bozmayacak. Ha, hiçbir çelişki, hiçbir iddia, hiçbir ne söyle dava ona ne söyle ona bir zarar vermeyecek. Ha, Kur'an'ın nuru sönmeyecek. Kur'an bütün kainata meydan okuyor. Kur'an ne söyle e, asır zaman yaşlandıkça Kur'an gençleşiyor. Kur'an cihan şumuldur. Bütün ne söyle geçmiş ve gelecek ilmilere camidir. Ona göre e, ne söyle onlara cevap vermiştir. Veriyor da yani kafidir, şafidir. Evet. Ve yehdi ila. Ya bugün de aynı bilim adamları araştırıyor Kur'an'ın yani inceliklerini, Kur'an'ın fasahat belagatini, Kur'an'ın ilmini, ilmini ne söyle o zuhur eden, zuhur eden mucizatlarını daha bugün de imana geliyorlar. Ha, yani işte cehalet en kötü bir şeydir. Allah bizi cahillerden eylemesin. Cahiller bilmediği, el cahilu adun lima cahil, bilmediği şeyi düşmanıdır. Değil mi? El insan adun lima cahil. Bilmedi. Kur'an'ı bilmiyorlar. Kur'an, yani bizi cahil bıraktılar aslında. Yani biz Kur'an'ımızı çok iyi biliyorduk. Osmanlı zamanında ha, Kur'an'ımız bütün okullarda okunuyordu. Kur'an'ın ilmileri bütün okullarda söyle e, çok böyle mükemmel bir şekilde ders veriliyordu. Ha, Kur'an araştırmaları yapılıyordu. Kur'an'dan uzay, uzay ilimleri biliniyordu. Kur'an matematik ilmi ne camidir. Kur'an söyle E, e, ölçüdür, terazidir, ne söyle geçmiş ve geleceğin ne söyle dermanıdır, şifasıdır. Yani e, ama bizim elimizden ne yaptılar? Ha, Kur'an'ımızı aldılar, ha, harflerimizi değiştirdiler, bizi Kur'an'la aramıza mesafe koydular. Müslümanlar Kur'an okumayı bilmiyor. Daha bırak manasını bilsin. Daha bırak, yani daha bırak Kur'an'ın incelemesi, Kur'an'ın ya işte onu, işte bu küfrü, bu şirk, bu küfür, bugünkü Kur'an'dan uzaklık, işte bu yönetim, işte bu sistem, işte bu inkılap, işte Osmanlı devrinin kapatmaları, işte bu cehalet, cehalet küfürdür. Cehalet küfre götürür insanları, nauzubillah. Kur'an'ımızı bilmiyoruz kardeşim, Kur'an'ımızı bilmiyoruz. Ha. Elin oğlu gavurlar, bilim adamları Kur'an'ı araştırıyor, Müslüman oluyorlar. Bizim Müslümanlarımız hazır imanlarını kaybediyorlar. Kur'an'dan uzak bir hayat, Kur'an'ı bilmiyorlar, ha. Anlamıyorlar. Ha. Kur'ansız insan, bir Müslüman Kur'ansız olamaz. Ha. Kur'an'ın denizine dalması lazım. Kur'an'ın ilimlerini bilmesi lazım. Kur'an'ın mucizelerini bilmesi lazım. Bir Müslüman imanı ve izâ tuliyet aleyhim âyâtu zâdetum imanen. İman mert, iman derecesi, iman seviyesi her ayeti okuduğunda iman seviyesi yükseliyor. Aslında öyle olması lazım. Ve yehdi bir bu Kur'an insanları hidayet ediyor ila sıratil azizil hamid. Allah'ın hak olan yoluna insan ey yürşidu. Ha, Kur'an yürşidu, irşad ediyor. Men temesseke bi, kim Kur'an'ı tutarsa onu nereye irşad ediyor? İla tarikillah, Allah'ın yoluna. O Allah ki el galibillezî la yukhar. O Allah ki galiptir, makhur yani kahredilmez, kimse tarafından ne söyle yenilmez, kimse tarafından mağlup edilmez. El hamid ey el mahmud. Mahmuddur fi zati ve sıfati ve efali. Zatında mahmuddur, yani övgüye layıktır, zatı alidir, azimdir, sıfatları alidir, azimdir, efalleri ne söyle e, yaptığı bütün fiiller mükemmeldir. Evet, yani e, her yönüyle hamde layıktır. E, Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin hayri halki ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.